Makyaj haliyle epey bir toparlandı. Şu anda yalnız makyajını tam çıkartamadım. iki bin kaç senesinden itibaren. Bunun makyaj öncesi olması lazım. Zaten makyaj sonrası bu kasa Megane R S'ler çok nadir e, ilana düşüyor. E, yani düz yolda evet altı buçuk saniye gider. Biraz da yüklersin. altı saniyede falan da gidersin de hani kesinlikle benim ideal Megane R S'lerimden bir tanesi değil. Ha, tabii ki bunun R yirmi, R yirmi altı R'ına falan çıktıkları zaman muhteşem bir sürücü otomobil haline getirdiler de böyle makyaj öncesi standart halde bu arabalar düzde gazlamalık arabalar. Ee, dolayısıyla yani geçen de bir arkadaşımız daha gönderdi böyle bir Megane R S. Ben de ona da aynı şeyi, aynı şeyi söyledim. Bence e, keyifli bir araba bakıyorsan ve amacın düz yolda gazlamak değil, virajlardan virajdan viraja koşturmaksa, hakiki bir Renault Hatch'e bakıyorsan e, Clio iki R S'in iki bin dört iki bin beşteki yüz seksen ikilik makyaj versiyonlarını beklemeniz, çok daha da tabii uygun fiyata alabilirsiniz onları. Onları bekleyip onların üzerine atlamanızı ben tavsiye ederim. Onlardan da çok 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 az var, çok nadir.